Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Beethoven'ın 9. Senfonisi ve Yağmur Yağıyor çalacağım. Ama bir şey söylemem lazım. Ben Beethoven'ın 9. Senfonisini yarısını biliyorum. Yarısı var kitabımda, piyano kitabımda. O yüzden yarısını çalacağım. Hemen başlayalım. 9. Senfoni başlıyoruz. Şöyle. Çünkü söyleyince karışıyor. Evet, şimdi Yağmur Yağıyor'a geçelim. Hemen. Oy. <laughs> Kitap çaldı. Çalıyorum. Bunu söyleyeyim mi? Tamam. Evet, bugünkü videomda size Beethoven'ın 9. Senfonisi ve Yağmur Yağıyor çaldım. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.